Arkadaşlar merhabalar.
Merhaba, bugün e, Trnava Fenerbahçe maçındayız. Bugün Fenerbahçeliyiz. Normalde hep Cimbom, e, normalde hep Rizeliyiz. Yok işte Başakşehirliyiz. Bugün Fenerbahçeliyiz. Avrupa maçı. Bakalım inşallah Fenerbahçe yener. Az önce Beşiktaş maçını çektik bu arada. Onun da yayınlayacak bir tarafı yok. Çünkü yani e, o tepkileri yayınlarsam büyük ihtimal YouTube kanalı kapatır. Yani iki sıfır dakika seksen, bilmiyorum, Lugano gibi bir takıma on dakika on dakika dayanamadılar. Hani Beşiktaş taraftarını da anlamıyorum. Yönetim istifa diye bağırıyorlar ama şu an yönetim istifa etse bir faydası olmayacak. Gelen yönetim bir şey değiştiremeyecek. Yani yazık yani, bilmiyorum. Şu an istifa sesleri, ıslık sesleri takıma zarar veriyor. Ama inşallah bu e, düzelir yani. Beşiktaş için üzülüyorum. Avrupa maçı sonuçta. Hani lig maçı olsa çok umurumda olmaz ama Avrupa maçında kazanmasını isterdim. Avrupa, maç, Avrupa maçlarında çünkü hep beraberiz. İnşallah Fenerbahçe kazanır. Ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Sen düşünüyor musun?
Evet, Fenerbahçe umarım kazanır. İnşallah kazanır.
Yani Galatasaray kazandı. Fenerbahçe de kazanır. Yüzümüzü güldürür. Avrupa maçı sonuçta. Bakalım maçtayız.
Önümüzde kaldı top. Ryan ceza sahası.
Hadi be oğlum.
Kent şut açısı.
Hadi be.
Kent vurdu dışarıya.
Ya.
Yapma be.
İlk tehlike, ilk önemli fırsat Ryan Kent.
Güzel ataktı ya. Güzel. Hadi devam. Böyle devam.
Şimdi ona doğru. Michy
Çok güzel pas be.
Hadi.
Batshuayi aldı. Batshuayi
Hadi be oğlum.
Hadi.
geçer mi? Batshuayi yerde. Göz hakemle
Penaltı mı?
Penaltı mı?
Sasha Stegeman devam dedi.
Nasıl ya?
Batshuayi hakeme bakıyor. Batshuayi hakeme bakıyor. Stegeman yakındı pozisyona devam dedi.
Evet, penaltı olmaz ya.
Sasha Stegeman ilk yarı bitti. İlk yarıda aradığımız golü bulamadık. İkinci yarıda
Arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarıda Fenerbahçe yani çok bir baskı kuramadı. İlk on dakika on beş dakika bayağı bir iyi kapandılar. Onun haricinde bir tane iki tane atak vardı. Onlar da çok net değildi. Adamlar hiç gelmedi bu arada. on beşinci dakikadan sonra da zaten bir açıldılar. Bu sefer de Fenerbahçe hiç gidemedi. Bir iki tane böyle e, penaltı pozisyonu var ama onlar da çok bir penaltılık bir pozisyon değildi. Bilmiyorum, ikinci yarı inşallah e, yeneriz. bir sıfır olsun bizim olsun. Ama ikinci yarı asları sokması gerekiyor. Bu Mert Hakan'la Zayt'la falan olacak iş değil yani. Bilmiyorum, sen ne diyorsun?
Ya o, umarım atarız.
Atar mıyız?
Çünkü bu böyle bitmemeli yani. Kazanmamız gerekiyor yani. Şu takımı kazanmamız gerekiyor yani.
Yani bu yedeklerle bile çok rahat yenebileceğim bir takım. Hiç tehlike bile yok yani. Bir tık daha risk alması gerekiyor bence. Bakalım ikinci yarıda görüşürüz.
Arkadaşlar merhabalar. Trnava Fenerbahçe maçında ikinci yarıdayız.
Bakalım, değişiklik yok. İnşallah ikinci yarı istediğimizi alırız. Maçtayız. Hadi lan, gol olsun be.
İşaret geldi. Miha Zajc!
Ah be.
Ah ya.
İnanılmaz bir kurtarış.
Çok iyiydi be. Güzel, hadi gol olacak be.
Fotoğraf çektirdi Takaç.
Güzel güzel.
Havada asılı kaldı.
Devam. Çok güzel vurmuş ya.
Olacak. Bulacağız bu golü.
Çok güzel vurdu da.
Vitesi yavaş yavaş yükseltiyoruz.
Biraz daha kenara gitseymiş güzel olurmuş ya.
Kalabalık geldiler.
Vurmasın ya.
Koşturma İrfan.
Vurmasın abi, vurmasın ya. Niye vurduruyorsun ya?
İrfan Can Eğribayat. Bravo İrfan.
Aslanım İrfan. Gerek yok abi, niye vurduruyorsun ya? kırk metrede olsa al, korner aldılar şimdi.
Arkadaşlarını uyarıyor. Çok rahat bir şut şansı verdiler koşturmaya. Beklemiyordu kimse.
Gerek yok ya.
Oradan kaleye bir şut. Çok kuvvetli. King ayakta kaldı.
Hadi devam et.
King verdi.
Hadi.
Vur!
Batshuayi.
Allah senin be.
Ah be.
Michy Batshuayi.
Çok iyi pozisyondu ya. Çekse var ya, adam direkt yatıyordu ha.
İyi bir vuruş yapamadı. Sert bir vuruş yapamadı.
Burada faul var, devam ettirdi.
Çelikovic indirmek için her şeyi yaptı King'i.
Güzel. Arapası da çok güzel ama şurada bir çekse var ya, bomboş ya.
Avantajı bıraktı Batshuayi.
Hadi Szymański'yi al bari ya.
Takımını fazla forvet katkısı yapan ismi Daniel En-Nesyri ayağımızdan burada.
Adamımızı al, adamımızı. Bizi çıldırtıyor ligde. Burada da çıldırsın ama gol atarak çıldırsın yani. Burada atsın abi, elli tane atsın istiyorsa ya.
Aynen ya.
Farklı dışarıya gitti neyse ki.
Çok güzel vurmuş da avuta gitmiş. Girdi bizim adam,
Evet.
Fenerbahçe'de değişiklikler gerçekleştirilecek.
girdi ya.
Miha Zajc kenara geliyor.
Mert Hakan çıktı, sonunda çıktı be.
Fred girecek. Djiku girecek. Szymański girecek.
Şi-, şeyi de alsın, Zajc'ı da alsın dışarıya.
Orta sahada çok daha dirençli bir Fenerbahçe izleyebiliriz kalan bölümde.
Hiçbir işe yaramıyor. Zajc da çıktı, evet. Güzel. Bu saatten sonra artık atarız ya.
Mert Hakan
Artık atarız yani.
kenara gelen diğer isim.
Fred de girdi. Güzel, hadi bakalım.
Fred Szymański. King geçti.
Ver artık pasını, ver.
King gidemiyor.
Ver artık pasını.
Faul olması lazım. Joshua King hala önünde. Kent yanında. Ryan Kent verdi King'e.
Güzel.
King ceza sahası.
Vur! Gol be!
Gol!
King!
Helal olsun ya.
Gol be!
Attı kral. Attı kral.
İşte bu ya.
Kilidi açtık.
King ya.
Güzel.
King.
bir sıfır öndeyiz.
King.
Kral ya.
King. yetmiş dakikadır bekliyoruz bu golü.
Çok güzel atlama ya.
yetmiş dakikadır.
Çok iyisin ya.
Böyle golleri biz Szymański'den alışmışız ama
Ben Szymański'den bekliyordum bu arada.
Kapandılar, kapandılar, direndiler.
o da atar, rahat ol.
Joshua King açtı kilidi.
Çok iyi oldu be. Şimdi kapanın artık, hadi. Kapanın, on bir kişiyle on bir kişiyle geride
King ya. King.
Baktı, faullere rağmen kendini bırakmadı.
kapanın. Şurada bırakmadı ya kendini.
Devam etti, gol attı. Sol ayağıyla
Abi çok iyi attı ya.
Çok
köşeye,
dört
çok çok iyi.
nefis bir son vuruş.
kişinin arasında ne güzel vurdu ya öyle. Helal olsun.
Kent'in asisti, Joshua King'in
Süper.
Mükemmel.
golü.
Süper.
Oosterwolde taşıdı.
Hadi iki gelir mi?
Oosterwolde gidiyor. Penaltıya çekti.
İki gelir mi?
Geldi.
Gol pozisyonu.
Ah ya.
Ah be.
Şansı dışarıya.
İki olacaktı be.
Joshua King.
Ulan bu daha kolaydı be Joshua King.
Dubleye yaklaştı.
King ya.
Harbi bu daha kolaydı ya.
Şimdi bambaşka bir maç izleyeceğiz işte.
Bunu da bunu daha rahat atardı biliyor musun? Az önceki daha zordu yani.
Açılacaklar.
Baksana önünde kimse yok, bomboş.
Olsun.
Açılmak zorundalar.
Olsun. Bir pozisyon daha gelir.
Risk almak zorundalar.
Devam hadi devam.
Oyun disiplininden kopmadan, savunma konsantrasyonunu, takım savunmasını bozmadan ikiye de atıp
Atacağız ya bunlara. Bir tane daha at atalım da rahatlayalım ya. Çok boştu ya. Bunun olması lazımdı.
Olsun.
fişi çekebiliriz.
Güzel.
Hadi Serdar, kapat onu Serdar.
Yapma bunu, yapma bunu ya.
Kapatamadı.
Ya.
Crespo geldi. Crespo
Yok yok yok.
Olmasın.
son anda müdahale.
Olmasın.
İkinci pozisyon.
Olmaz olmaz olmaz.
Selçuk
Güzel.
Evet.
dışarıya. Dışarıya.
Çok tehlikeli ya. Pas verse var ya.
Bir altı, iki, altı,
Ay, tabii.
Bomboştu adam.
yedi kişiyle ceza sahamıza koşu yaptılar.
Harbi bomboştu adam ya. Bak. Ya
Şuradaki adam.
Dışarıya son.
Serdar Aziz'in bunu uzaklaştırması lazım ya. Bu nasıl bir müdahale ya? Bak şurada var ya, pas verse var ya direkt gol ya.
Penaltı riskini de aldı orada Serdar. Rakibi engelleyemedi, ardından şutla Fred'den koşu var.
Bak. Allah'tan salaklar yani.
Şimdi aldı Fred. Ceza sahasında Fred.
Hadi güzel bir orta.
Çizgide. Haydi Fred.
Hadi.
Bu gol olsun be gol be.
Gol be!
Gol!
Yine mi King? Helal olsun lan sana.
<laughs> King.
Kim yaptı iki sıfır.
King adam ya.
Çok iyi oldu be. Tamam bitti işte maç.
Çok sıkıntılı maçta. Çok sıkıntıya giren maçta.
Süper oldu ya.
Şimdi rakipten iki farklı
King az önce ikincisini de atsaydı hat-trick
Mükemmelsin.
uzaklıktayız.
yapıyordu ya.
Evet.
Evet.
Fred, Fred, Fred.
Olsun, daha bitmedi King.
Yok.
Bir üçü daha atar yani.
Farkını yine koydu.
Atar ya. Az önce de söyledim ya sana.
Kalitesini ortaya koydu.
İki tane daha atarlar. Açılması lazım abi takımın ya.
Yaratıcılığını ortaya koydu.
on bir kişi ve geride bekliyorlar ya.
Asisti yaptı Fred. Doğru yere, doğru koşu.
Çok güzel pas vermiş bize bak.
Oosterwolde günün iyilerinden kilit pas. Fred asist.
Helal olsun. Boş kalede atmış.
Çok güzel gol attı ama.
Güzel.
iki sıfır.
Helal olsun sana.
Oosterwolde çok büyük hata.
Ya
Ya
Oosterwolde
abi ne yapıyorsun be?
o.
en iyilerinden.
Gerek yok ya.
Ya bu kadar basit bir hata yapılmaz ya.
Şurada ya.
Çok büyük bir hata yapıyor.
Adamları bildiğin son on dakika yani
Kalan süre için rakip
Umut veriyorsun şu anda.
umut veriyorsun, maça dahil ediyorsun. Gerek yok ki abi ya. Şuraya bak, atak yok lan. Atak yok. Sen şurada niye çalım atıyorsun ki?
Yanlış.
bir önceki penaltı bırakılmaması gereken en önemli unsurlardan birisi.
Kaleci de yerinde değil. Ya lanet olsun ya.
Tadic'ten orta. Umut indirdi. Kalabalık geldik.
Hadi.
Şimdi pas. Tadic baktı içeriye.
Dışarıya.
Yerden nefis pas.
Hadi, hadi.
Çok güzel.
Umut'a doğru. Haydi Umut.
Hadi.
Gol!
Hadi gol.
Şimdi
Szymański ne yapıyorsun be oğlum be?
Sana helal olsun ya.
<laughs> Ne yapıyorsun be?
Yoktan var ettin ya.
bu sene başı
Süper ya.
Mükemmelsin.
sürekli gol katkısı.
<laughs> Dansa bak.
Szymański'nin golüne sevineceğiz. Aklıma gelmez,
<laughs>
Yine atlıyoruz Szymański.
geçmezdi yani. <laughs>
Ya Szymański sensiz olur mu ya?
Yalnız bu tam vuracak gibi yapıp çekti ya.
Sadece iki dakikalık bir stres. Bir bireysel hatadan.
İki kişi böyle gitti pazara.
Offside var mı yok mu? Onu kontrol ediyorlar şu anda. Benjamin Brandt maçın V A R hakemi pozisyonu kontrol ediyor.
Hakem yok yok hadi. Hadi devam et. Tamam.
Tabii bu biraz süre alabilir. Bekliyoruz.
Hadi ya tipini küfür edeceğim ya.
altıda altı dakika verdin zaten iki dakikasını kontrol etmekle uğraşıyorsun.
Neyi bakıyorsun ya? Neye bakıyorsun ya? Gol işte, temiz gol. Allah'ım ya. Sıfata bak ya.
Çizgiyi çekecek VAR'daki
Adamın muazzam golünü yiyecek şimdi.
operatörler ve nihai kararını Stegeman'a iletecek.
Ya boştan yere zaman kazanıyorlar şu anda.
Benjamin Brandt
Neyse öndeyiz yine.
Ya kalecinin yanındaydı adam. Orada offside olmaması lazım yani.
pozisyon titizlikle inceleniyor şu anda.
Neyi kontrol ediyorsun yani? Hala bir şey de söylemiyor.
Evet verdik.
E tamam gol.
<laughs> Şey iki dakika sonra evet verdik.
Bakalım.
Bakalım bu pozisyona.
Offside var mı? Offside
Osayi'nin koşusu, yani burada
yok gibi ya.
Zaten uzatmanın iki dakikası gitti.
Nesa şutu çektiği anda
Offside verdi. Senin Allah cezanı versin ya.
maalesef Szymański önde. Şimdi Szymański alır mı aldı.
Hadi Szymański.
Hadi.
Tadiç'in koşusu var. Szymański bıraktı.
Çok güzel be.
Karşı karşıya. Tadiç.
Gol be!
Gol be.
Son dakika.
Offside ya. Offside biraz önde ya.
Offside mi? Yine mi offside?
Offside bayrağı
Yeter be abi, yeter ya.
Şerikovic çevirdi içeriye.
Ya son dakika bunları yapmayın ya. Yapmayın bunları ya. Ah!
Allah vallahi gol dedim biliyor musun?
Vallahi ben de gol dedim.
Yüksek stres yaşadı.
Bitir artık lan hakem, lanet hakem, bitir şu maçı ya.
İkiden sonra o golü yemesek üçü dördü bulabileceğimiz bir maç belki de.
Çok net pozisyon ya bu ne artık.
Allah'tan atamıyorlar.
Oğlum, Allah'tan gerizekalılar ya, ne yapalım da.
<laughs>
Sonunda bitti be.
Çok stresli.
Stresli
Çok gerildik.
Son dakikası var ya.
Çok gerildik yani.
ama önemli olan üç puan.
Ama sonuç olarak kazandık.
Fenerbahçe on altıda on
üç puan bizim.
Oosterwolde var ya, senin var ya yatacak yerin yok.
altı yapıyor.
Yemin ediyorum sen yatacak yerin yok ya. Ya şu maç, şu maç.
King King mükemmeldi. King King çok iyiydi.
Güzel. Szymański'nin golünü yediler, yemeseler de çok daha iyi olurdu. Yani Oosterwolde o hatayı yapmasaydı son dakikalar rahat rahat maç izlerdik.
Fenerbahçe taraftarı mutlu.
Neyse kazandık. Mutluyuz. Avrupa'da Fenerbahçe'yi destekliyoruz her türlü.
Spartak Trnava bu arada hakkını teslim
Avrupa'da renkler farklı değil. Renkler aynı. Bilmiyorum. Beşiktaş da yenseydi çok güzel olacaktı.
Evet.
Sağlık olsun. Neyse. Sonraki maçlarda görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu tarz içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Ayrıca beğenip e, yorum yaparsanız da çok mutlu oluruz. Başka maçlarda görüşmek üzere.